Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni kanalımızda Farming Simulator on sekiz serisine başladık arkadaşlar. Dilerseniz laf uzatmadan başlayalım. Şöyle başlamak için dokunun diyor. Şöyle tek oyunculu. Şu save'im kalsın. Biz B'den devam edelim. Oyun sesini biraz kısalım. Hmm, şöyle. Sesi şöyle iyi. Evet. Oyun ilk olarak bize bir biçer döver. Bir traktör. Römorklu bir traktör. Bir traktör daha veriyormuş. Pulluk, ekici, başka öyle. Evet, yirmi beş bin bir bakiyemiz var. Burada traktörler, hasat makineleri, başak kesme makineleri, damperli kamyonlar, külüvatörler, ekme makineleri, gübre teknolojisi, biçme makineleri, ot kurutma makineleri, ekin yığma araçları, yük vagonları, balya araçları, ormancılık, taşıma araçları, traktörler. Geri geldik buraya. Şimdi çıkalım. Hı. Yavaştan oyun da bize öğretiyor zaten. Yavaştan bir başlayalım. Şöyle bir. Ha, başlamadan şu yükümüzü boşaltalım. yüzde elli yük gözüküyor. Şunu takalım geri. Hı. Traktöre geçelim buradaki. Arkadaşlar bir de şunu da hatırlatmak isterim. P C videolarını isterseniz P C videosunu da yorumlara yazabilirsiniz. P C'de de bu Farming on sekizi oynayabiliriz. İsteğinize bağlı e, bilgisayar videoları da gelebilir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle hemen biçmeye devam edelim tarlamızı. Ora kaldı. Tamam. Şu an tarlamızı güzel bir şekilde biçiyoruz. Evet, buraya geldik. Arkadaşlar bilgisayarda video isterseniz orada da Farming on beş var. Farming on beş videoları falan çekebilirim. İsterseniz on yedide çekebilirim. İsterseniz on dokuzda çekebilirim. Sizin beğenilerinize ve yorumlarınıza bağlı. Kanalı yeni açtık. Kanala destek için abone de olabilirsiniz. Şöyle bir sürmeye devam edelim. Eğer facecam'li video istiyorsanız da gene yorumlarda belirtmeniz en iyi, e, şey olur.
En iyi çözüm olur. Şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi. Hatta biz bunu şöyle otomatik pilota verelim arkadaşlar. Biz şu traktörle arkasından devam edelim. Şöyle gidelim bakalım. Biz de şuradan başlayalım. Şöyle. Hı. Bir yandan da tarlamızı sürelim. Şöyle. İki dakika durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. Devam edelim. Geç başlıyor ya bu pulluk işe. O yüzden canımı sıkıyor. Şöyle alacağız artık, yapacak bir şeyimiz yok. Biraz hastayım arkadaşlar. Eğer sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Evet. Biçerimiz de orada kesiyor buğdayını. Hasadımızı yapıyoruz. Şöyle toplayalım. Dediğim gibi eğer P C videolarını da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Belki bir dahaki video P C'den olabilir, bilgisayardan. Toplayalım. Biraz yamuk topladık ama düzelteceğiz onları. Evet, şuraları mesela. Mesela şuraları. Evet, şimdi şura kaldı. Evet. Buradan devam.
Arkadaşlar belirli bir like sayısı istemiyorum. Ee, yeni açtığım için kanalı. Eski kanalımda yüz elli falan abone olmuştuk. Orayı bıraktım. Şimdi yeni bir kanal açtım. Tarlamızı sürmeye devam edelim. Arkadaşlar her on abonede bir özel içerikler gelecek. Mesela on abone olduk. Yeni bir özel içerik yayınlayacağım kanalda. Sonra yirmi abone olduk. Yine bir özel içerik. Bir de e, şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi sizden tavsiye almak gerekirse shorts videoları çekeyim mi? Bu oyunlardan alıp caps yapayım mı? Yoksa bu uzun videolardan normal YouTube videolarından devam mı edelim? Bu arada tarlayı bitirdi herhalde biçer döver. Evet, bitirmiş. Hemen şöyle biz de şuraları sürelim hemen. Şöyle hemen. Hı. Şuradan biraz da sürelim. Da şöyle yapalım arkadaşlar. Bu burada kalsın, bir içeri bir çalıştıralım. Şuraya götürelim, bir boşaltsın bakalım deposunu. Evet. Evet, boşalttık. Şöyle bu biçeri şöyle bırakalım arkadaşlar. Buranın da kapasitesi doksan dokuz, tamamen dolmak üzereymiş. Bu da zaten. Hemen şu tarlamızı sürelim. Sürmeye devam edelim.
Şöyle. Evet, oyunumuz da kaydediliyor kendi kendine. Şöyle buranın hepsini alabilir miyiz? Alırız, neden almayalım? Oo, orada küçük bir kaçırdık. Evet. Buraya da topladık. Makinamızı kaldıralım. Şöyle. Bunu da buraya götürelim. Şunu satalım arkadaşlar hemen. Bakalım. Nerede pahalı? Liman diyor. Değirmen diyor. Bakalım nereye yakınız. Şöyle haritadan. İstasyon bura. Burahan. Han'a mı gitsek arkadaşlar? Yoksa bence Han'a gidelim. Şöyle Han'a gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu sattıktan sonra da videomuzu yavaştan bitirelim. Bugünlük böyle olsun. Evet, dediğim gibi belirli bir like sayısı istemiyorum. Ee, zaten iki günde bir video atacağım. O yüzden sıkıntı olmayacak herhalde, herhalde sizin için de. Dediğim gibi bilgisayarım da var. Bilgisayardan da video isterseniz oradan da elimden geleni yaparım. Şöyle getirdik. Bunu da dökelim. Bakalım kaç liramız olacak. Evet, kırk bine dayandık arkadaşlar. Bunu da yerine götürelim ve videomuzu bitirelim yavaştan. İlk bölümü serimizin serimiz büyük ihtimal bir on bölüm sürer. Şöyle götürelim arkadaşlar. Ş- şöyle. Hı. Şöyle bir ekran mı alsak? Bakalım. Ben şöyle bir ekran görüntüsü alayım arkadaşlar, sabah olsun. Ben sabah olunca geleceğim. Videomuzu da orada kapatalım. Arkadaşlar sabah oldu. Serimizin ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Serinin devamı beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı Unutmayın. Yani diyebileceğim başka bir şey yok. Abone de olabilirsiniz. Ee, aklınıza fikir varsa oyun fikirleri, yorumunuz çok önemli. Dediğim gibi bilgisayardan da video istiyorsanız oyun adıyla birlikte isterseniz çekebilirim. Bugünlük böyle olsun serimizin ilk bölümü. Evet arkadaşlar, serimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.